Evet arkadaşlar, trabzan ile devam ediyorum. Büstiyerimizin alt kısmını, başlangıç kısmını gösterdim. Her yuvaya 2 trabzan gelecek şekilde, yani kenarda 3 zincirle oluşturduğumuz ve trabzanla oluşturduğumuz yuvanın içerisine 2 trabzan örüyorum. 2 sıranın arasındaki yuvaya, bu kısma bir adet trabzan örüyorum. 3 zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine 2 adet trabzan, 1, 2, 2 trabzan arası yuvaya bir trabzan. Bu şekilde bir sıra trabzan örüyorum arkadaşlar. 1 ve 2. Bu kısma bir adet trabzan. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Trabzanımızı örmeye bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir sıra trabzan ördüm. Bu arada kenar kısmını ben biraz daha uzattım. 3 sıra 10 trabzan ördükten sonra üzerine 7 sıra 10 trabzan daha örerek biraz daha uzattım. Şimdi bir önceki videomda anlatmıştım bu motifleri. 8 adet motif örüyoruz arkadaşlar. Ben dikerek ekledim. Siz dilerseniz tığlayarak ekleyebilirsiniz. Bu şekilde karşılıklı ilmekleri iğne ile dikiyorum arkadaşlar. Karşılıklı gelecek şekilde tüm ilmekleri Dikerek ekliyorum. Bu şekilde 8 adet motifimizi ekliyoruz arkadaşlar. Dilerseniz tığlayarak ekleyebilirsiniz siz. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkasından sıkılıyorum ve ipimi kesiyorum. Aynı şekilde ilmekler karşılıklı olacak şekilde alt kısımda bir sıra trabzan örmüştük. Bu trabzana baştan sona 8 adet eklenmiş motifimizi dikiyoruz arkadaşlar. Ben buradan göstereyim. Baştan sona eklediğimiz motifi karşılıklı olacak şekilde aynı şekilde dikiyoruz. Daha sonra bu boştaki ipi sıkılayacağız arkadaşlar. Karşılıklı gelecek şekilde gördüğünüz gibi ilmeğimi alıyorum. Motifimden bir ilmek alıyorum ve ekliyorum. Bu şekilde motifimizi ekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şaşırmamanız için şurayı göstermek istiyorum. Ön ortasından itibaren 4 adet motif sağda, 4 adet motif solda olması gerekiyor. Ben iğnelemeye falan gerek duymadım. Çünkü nasıl denk geleceğini bildiğim için sizler iğneleyerek o şekilde ekleyebilirsiniz. Ve ben eklemeye devam ediyorum. Bunu hatırlatmak istedim size. 4 sıra, 4 adet motif sağda, 4 adet motif solda, ön ortada ayarlama yapabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. İğneleyerek devam edebilirsiniz. Ekleme işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi buraya ipleri geçirmek için kafesler öreceğim ve etrafının pıtırcıklarını öreceğim arkadaşlar. Uç kısımdan başlıyorum. Bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan, 2 zincir, 2 yuva atlıyorum. 2 zincir, 2 yuva atlıyorum. 3. yuvaya bir trabzan, 2 zincir, 2 yuva atlıyorum. 3. yuvaya bir trabzan, 2 zincir. Bu şekilde kafes oluşturuyoruz arkadaşlar. Arka kısımda iplerin takılabilmesi için. Kafesi oluşturdum. Buradan ipimi kesmiyorum. 5 adet zincir çekiyorum. Ve son battığım trabzanın dibine batıyorum. Bir trabzan örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesindeki yuvaya batıyorum, bir ilmek alıyorum ve ilmeği tığımın üzerindeki ilmekten geçiriyorum. Bir adet zincir çekiyorum arkadaşlar.
Tekrar baş alıyorum. Diğer trabzanın üzerine bir trabzan örüyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Trabzanın tepesindeki yuvaya batıyorum, bir ilmek alıyorum ve tığımdaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Bu şekilde pıtırcıklar oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 3 adet zincir çektim. Trabzanın tepesindeki yuvadan battım, bir ilmek aldım. Tığımdaki ilmeğin üzerinden geçirdim ve bir zincir çektim. Bu şekilde çevreliyoruz. Büstiyerimizin tamamını bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Ön ortasına kadar ördüm arkadaşlar. Ön ortaya geldim. 1, 2, 3. Burada devam ediyorum. Burada en alttaki kafesin bir üstündeki, en alttaki trabzanın bir üstündeki trabzanda işlem yapacağım arkadaşlar. Bunu göstermek istiyorum. Burada bir adet zincirimi çektim. Trabzanın üzerine batıyorum. Tığımda baş alarak batıyorum. 3 ilmek var. 2 ilmeğini alıyorum. 2 ilmek kalıyor. Tekrar baş alıyorum. Karşıda alttaki trabzanın bir üstündeki trabzana batıyorum. 2 ilmek alıyorum. Tığımda 3 ilmek kaldı ve 3 ilmeği birlikte topluyorum arkadaşlar. Görüntü bu şekil oluyor. 1, 2, 3. 3 adet zinciri çekiyorum. Bu topladığım trabzanın üzerindeki ilmeklere batıyorum. Aynı şekilde pıtırcığımı tamamlıyorum. Bir zincirle devam ediyorum. Görüntü bu şekilde oluyor arkadaşlar. 3 zincir ile pıtırcıkları örmeye devam ediyorum.
Devam ediyorum ve uç kısma geldim arkadaşlar. İnce ayrıntıları sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Uç kısma kadar geliyorum ve orada tekrar bir anlatımım olacak. Uçtaki 2 adet trabzanın üzerine de normal bir şekilde bir trabzan bir pıtırcık örüyorum. Bir zincir. İçerisine burada 2 zincir, 3 zincir çekmiştik. Bunun içerisine bir trabzan, bir pıtırcık, tekrar 3 zincir çekeceğim. 1, 2 ve 3. Aynı yuvaya bir trabzan, bir pıtırcık daha örüyorum arkadaşlar. Bu kısım köşe kısmını oluşturuyor. Bir zincirle devam ediyorum. Uç kısmı bu şekilde ayarlıyoruz. Tekrar trabzanların üzerine olduğu gibi devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde etrafını çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi. Pıtırcıkları tamamladım. Arka ortasında yine bu kısımda olduğu gibi pıtırcıksız kafes ördüm. Ve alt kısmına geçiyorum arkadaşlar. Alt kısmında bu köşeyi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincire batıyorum ve tığımdaki ilmeğin içerisinden geçirerek bir zincir çekiyorum.
Ve trabzanı battığım yuvaya batıyorum. Tekrar bir trabzan örüyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesindeki yuvaya batıyorum. Tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bir zincirle tamamlıyorum. Bu köşeyi de bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Ve 1, 2 olduğu gibi bu kısma da pıtırcıklarımızı iki yuva atlayarak örmeye devam ediyoruz. Zincirleri iki yuva olarak algılıyoruz. Çünkü bu aralarda ikişer zincir var arkadaşlar. İki yuva atlıyoruz. Üçüncü yuvaya pıtırcıklı trabzanımızı örüyoruz bu şekilde. İki yuva atlayarak devam ediyorum. 1, 2. Üçüncü yuvaya batıyorum. Trabzanımı örüyorum. 3 zincirle pıtırcığımı oluşturuyorum. Ve bir zincir çekiyorum. 1, 2, 2 yuva atlıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Motiflerimizin üzerini olduğu gibi pıtırcıklı trabzanlar ile örüyoruz ve sıramızı tamamlayacağız. Pıtırcıkları tamamladım ve önceden bir tanesini ördüm arkadaşlar. Askılarını öreceğiz. Uç kısmından 2 adet trabzan örmüştük arkadaşlar. Ve buraya 3 adet trabzan öreceğim. Bu kısma 3 adet trabzan örüyorum arkadaşlar. Şu şekilde yerini göstermek istiyorum. 1, 2 ve 3. Bir üst sırada 1, 2, 3, 3 zinciri bir adet trabzan olarak sayıyoruz. Dibine batmıyorum. 2 ve 3. 3 adet zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. 2 ve 3. Bu şekilde istediğimiz uzunlukta ipini örüyoruz arkadaşlar. Askı ipini örüyoruz. Omuzdan bağlayacağım. Siz bedeninizi biliyorsanız arka kısımdan, yani buradan ekleyebilirsiniz ipi. Askılı büstiyeriniz olur. 2 ve 3. 3 zincir, 2 ve 3. 3 adet trabzan ile uzun bir askı elde edeceğiz. Uzun bir askı elde edeceğiz arkadaşlar. Daha önce bu kısmını örmüştüm. Uç kısmına bağlama kolaylığı olsun diye 20 adet zincir ördüm. Ve diğer askıyı buradan başlayacağım. Omuz kısmından bağlanıyor arkadaşlar. Buradan başladığım askıyı omuzda bağlayarak bitireceğiz. Askıları ile devam ediyorum. Büstiyerimiz çok hoş oldu arkadaşlar. Askılarını tamamlayalım ve tekrar bir araya gelelim. Evet arkadaşlar, büstiyerimizin askısını ördüm, bitirdim askılarını. Farklılık katmak için 2 adet taş ekledim ön ortasına. Gördüğünüz gibi harika oldu. Arkasına bağlamak için 200 adet zincir ile ip ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşılıklı gelecek şekilde omuzdan bağlayarak kullanılabilir. Harika bir büstiyer oldu.
Farklılık katmak için taşlar ile süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Beğendiğinizi ve beğeneceğinizi umuyorum. Sevgiyle örelim. Kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar.